Merhabalar, bu bölümde Xiaomi Smart Band 8'i inceliyorum. Son 15 gündür çektiğim videolarda kolumda 2 saat olduğunu fark etmişsinizdir. İşte onun sebebi bu banttı. Xiaomi'nin Smart Band 8'ini inceliyordum. Onu da mevcut saatim olan Huawei Watch Fit 2 ile yan yana çalıştırdım ki kıyaslayabileyim. Xiaomi'nin bantları çıktığından beri bizim hani bant isteyene doğrudan tavsiye ettiğimiz ürünlerdi. 8'e kadar gelmişler. Ben arada bir yerde kopmuşum, onu hatırlamıyorum nerede koptuğumu. Ama Xiaomi bu üründen vazgeçmiyor, geliştirmeye devam ediyor. Biz de tavsiye etmeye devam ettik yıllarca. Zaten Xiaomi'nin oluşturduğu bir güven var telefonlarından. Bantların da kullanıcısı çok fazla. Herkes de memnun olunca genellikle herkes kulaktan kulağa tavsiye ede ede bant denince akla Xiaomi'nin bantları geliyordu. Bandın tabii bu kadar popüler olmasının sebeplerinden birisi de çıktığı zaman o kadar da güzel saat seçenekleri yoktu. O yüzden bant almak özellikle uzun pil ömrü isteyenler için tek seçenekti. Günümüzde saat formatlı ama bandımsılar daha çoğaldı. Ama hala saatler bant kadar ince olamıyorlar. Ama tabii ki saatler hani adında saat geçiyorsa ya da saate yakınsa daha büyük olmak zorundalar, daha ağır olmak zorundalar. Smart Band 8 saat istemeyenler için hala en iyi seçeneklerden bir tanesi. Bakalım özellikleri ne? Bendeki siyah zaten gördünüz. İşte bu iki seçenekten biri var. Beyaz oluyor, siyah oluyor ama kayışlar çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Yani kayış da ürünün kendisi, çerçevesi bir değil. Bunlar tamamen ayrılabiliyorlar ve bu sayede başka kayışlar takabiliyorsunuz. Burada boyutlarını görüyorsunuz. 27 gram olduğunu söylemişler. Çok hafif bir ürün. Bant olunca öyle oluyor. Kayışın da uzunluğu burada. 1,62 inç AMOLED dokunmatik ekran var. Çözünürlük 192'ye 490, parlaklık 600'e 600 nit'e kadar çıkıyor ama otomatik olarak çıkabiliyor. Yani duruma göre dışarıda bakarken güneş altında sensör otomatik olarak parlaklığı ayarlıyor. 2.5D güçlendirilmiş cam kasası var. Tabii ki sensörleri var. Ne yok? NFC yok, GPS yok. Manyetik şarjı var, içinden çıkıyor. Bir saatte şarj oluyor. Burada kullanım süresi için 16 gün demiş ama ben testini yaptım, söyleyeceğim. 190 mAh'lik pili var. Su geçirmiyor. 5 ATM su geçirmezlik özelliği var. Mi Fitness uygulamasıyla çalışıyor. Bluetooth'ta 5.1. iOS Android uyumu var. Bu tip ürünlerde tabii ki kayışın değişebilmesi büyük avantaj çünkü canınız ne isterse ona göre kendiniz uyduruyorsunuz. İsterseniz duruma göre değiştirebilirsiniz. Bir kayış setiniz olur. O kayışları duruma göre, hatta kıyafetinize göre değiştirebilirsiniz. Xiaomi'nin kendisinde var o seçenekler ama tabii ki Xiaomi çok popüler olduğu için başka üreticiler de kayış üretiyorlar. Sadece şunu bilin, aldığınız kayışın 8 ile uyumlu olması gerekiyor çünkü bunun mekanizması farklı. Saatle ilgili bence önemli bir detay 60 Hz olması. Çünkü bazılarınız şikayet ediyordu ya bunun ekranı yavaş kalıyor diye. Tabii şimdi telefonlar 120 Hz olmuşken saatin 30'da kalması biraz göze batıyordu. Bunda 60 Hz var. Burada ilginç bir detay var. Kayışlardan tamamen kurtulabildiği için bu ürün Buna başka aksesuarlar takarak mesela bunu kolye gibi boynunuza takabiliyorsunuz. Bir diğer ilginç özelliği Pebble modu. Burada da klipsiyle ayakkabınıza bağlıyorsunuz ve bu sefer koşuyla ilgili kendine has ölçümler yapıp sizi bilgilendiriyor. Ayağınızın hareketlerini bizzat ayağınızdan alarak koşuyla ilgili ekstra detaylar öğrenebiliyorsunuz. Huawei Watch Fit 2 kullanıyorum ben normalde. Bunun ekranı büyük, daha saate kayıyor. Ama şunu söyleyeceğim. Ekran daha büyük diye daha mı fazla bilgi görüyorsunuz? Hayır. Bunun ekranında hatta çok benzeyen watch face'ler var. Onlardan birini seçtim. Watch Fit 2'de ne görüyorsam bunda da aynı verilere ulaşıyorum. 1,62 inç ekranda epey veri var. Bu zaten ekrana bağlı değil. Bu seçtiğiniz watch face'e bağlı. Seçtiğiniz watch face'te ne kadar çok bilgi varsa o kadarını görebiliyorsunuz. Bazıları bunu sevmiyor. Daha sade tasarımlar istiyor. Daha saat görünümü istiyorlar. İşte onlar da var. Bunları da Mi Fitness uygulamasından buraya yükleyebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, özellikle çok veri görmek isteyenler küçük diye az mı gösteriyor ya da okunmaz hale mi geliyor diyenler olabilir. Hayır, gayet güzel gözüküyor. Yani ekranı küçülterek çok bir şey kaybetmiyorsunuz aslında. Bunun arayüzünde tabii ki ana uygulamalar var. Hepsini siz seçebilirsiniz burada ne göstereceğini. Spor uygulamaları var. Yine buradan başlatabilirsiniz. Yaptığınız antrenman cinsine göre kendi otomatik de algılıyor da ben hep kendim başlatıyorum. Çünkü başlama zamanı bende olsun. Başlama bitme. Yanlışlıkla kapatmıyorsunuz, kapatamıyorsunuz. O şekilde ayarlamışlar arayüzünü. Widget desteği var. Widget'ları da yine kendiniz ayarlıyorsunuz. Kendiniz seçiyorsunuz. İşinize yarayan şeyleri buraya, bu ekrana alıyorsunuz. Diğerleri telefonda kalmaya devam ediyor ama tabii ki bunu aldıysak telefonu değil de bunun üstünden halletmemiz daha iyi oluyor. İşte bir tek orada birazcık alışma gerekiyor. Çünkü bunda geri tuşu koymamışlar. Yani fiziki olarak hiçbir tuşu yok zaten. Ekranda da çıkmıyor. İşte bir süre hani nasıl geziyoruz, nasıl ileri gidiyoruz, nasıl geri geliyoruz onlara bir bakmanız, alışmanız gerekecek. Onun dışında ben bir sorun yaşamadım. Telefonu bir yere yerleştirdiğiniz zaman fotoğraf çekme tuşu olarak kullanabilirsiniz. Üzerinde şarkılarınızı başlatmak için tuşu var. Ama kendi üzerinde bir hafıza yok. Yani buna işte 500 tane şarkı atıp bundan dinleyemiyorsunuz. Mikrofon yok, hoparlör yok, bununla konuşmuyorsunuz ama çok kuvvetli bir titreşim motoru var. Yani sizi uyandırabilecek kadar titreşebiliyor, onu söyleyebilirim. Always on display var. Yani sürekli açık kalmasını sağlayabilirsiniz. Tabii ki pil ömründen yiyor. Kan oksijeni ölçme özelliği var. Tabii ki nabız sayma özelliği var. Onun dışında kalp atış özelliği de bulunuyor. Bunu akıllı modda kullanırsanız kalp atış hızınızı mesela bir dakikada bir ölçüyor. Ama eğer ki aktivite algılamazsa o süreyi uzatıyor. Böylelikle yine pilden tasarruf etmiş oluyorsunuz. Bütün bu veriler de Mi Fitness uygulamasının içinde toplanıyor. Burada sizin durumunuzla ilgili bilgiler var, tavsiyeler var. Burada size yardımcı uygulamalar da var. Ben tabii hiçbirini kullanmıyorum bunların.
Hani hiç bilgisi olmayan, spora komple yabancı birisi için yardımcı olacaktır ama siz ne yaptığınızı biliyorsanız şunu da yapabilirsiniz. Bunun içinde 100'den fazla spor modu var. Tabii spor modlarını seçince o spora uygun ölçümler yapıyor. 5 atmosfer basınca dayanıklı olduğu için yüzme modu da var içinde. Havuzda kullanırken havuzda yüzme modu var. Kullanabilirsiniz. Ama ben ne yapıyorum tabii ki? Ben sadece beni takip et modunu seçiyorum. Ben genellikle bütün kullandığım saatlerde bunu ararım. Sadece benim yaptığım şeyleri kaydet. Hiç böyle özel bir mod açma. Çünkü benim yaptığım spor aktivitesinde her şey var. Özellikle tek bir alet yok. Ama mesela koşu bandında çalışıyorsanız koşu bandı var. Ama koşu bandı işte serbest çalışma, üstüne dumbbell bir şeyler komple yapıyorsanız, karışık yapıyorsanız o zaman sadece beni takip et, işte kalorimi vesaireyi kaydet, adımımı kaydet demiş oluyorsunuz otomatikman. GPS zaten yok. Orada telefonunuzu kullanıyor. Stres ölçümü yapabiliyor. Uyku takibi yapabiliyor. Onun dışında işte kan oksijenini takip edebiliyor. Bunları gün boyu yapabiliyor. Bunlardan gelen verileri değerlendirip yorum yapabiliyor. Tabii ki uygulamasında. Uygulaması aynı zamanda watch face'leri buna yüklemenize yarıyor. Firmware update'ini yapıyor. Google'ın mağazasından indirebiliyorsunuz. Orada herhangi bir sıkıntı yok. Peki nasıl ölçüyor? Doğru ölçüyor mu? İşte bunu ben nasıl test ettim? Bütün her şeyini Watch Fit 2 ile kıyasladım ama bunu yaparken telefonla çekiyorum. O yüzden biraz titrek çıkıyor. O artık ona bir şey diyemeyeceğiz ama okunuyor en azından. Çünkü o esnada koşuyorum ben. Telefonda da çekmeye çalışıyorum. Şöyle söyleyeyim. Gayet uyumlular. Yani Watch Fit 2 ile bu neredeyse aynı değerlere geliyor. Aynı anda ölçmedikleri için ilk başta bir fark oluyor gibi gözüküyor. Fakat ölçümler tazelenince ve yaptığım aktivite değişmediği için eşitleniyorlar. Dolayısıyla sonuçlarım birbirine uyumlu çıktı. Adım sayarından da memnunum. Adım sayarının da yanlış saydığını düşünmüyorum ama ben buna çok kafayı takmıyorum. Bazıları kafayı takıyor. Ya işte birkaç adım atmıştım, bir iki tanesini saymamış. Saymayabilir. Buradaki hep baştan beri, yani yıllardır aynı şeyi söylerim. Bunlar zaten kendileri de tıbbi cihaz değiliz biz diyorlar. Bunun sebebi hata paylarının olması. Ama şu var. Bunlar hiç yokken, hiç kullanmadığınız zaman ne yaptığınızı bilmiyordunuz. Kaç adım attınız, işte nabzınız ne yapıyor, kaç kalori yaktınız tahminen. Bunları bilmiyordunuz. Şimdi bunlar sayesinde bilir hale geliyorsunuz ve bu veriyi kullanabiliyorsunuz. Burada önemli olan trendleri yakalamak. Yani ben her gün işte belli bir adımı atıyor muyum? Ya da kalori yakımında belli bir kaloriye çıktım mı? Uyku düzenim düzene girmiş mi? Egzersiz yaparken nabzım nerelere gidiyor? Bunları daha önce bilmiyordunuz. Yani bunlar yokken şimdi biliyorsunuz ve buna göre bir rota çiziyorsunuz. Tam doğru olması gerekmiyor. Çok büyük bir sapma tabii ki kabul edilemez de çok uzun süredir öyle bir şey görmüyoruz. Sapma değerleri çok hani kabul edilebilir değerlerde ki bu ikisi aynı çıktı zaten. Pil yine önemli bir konu. 16 gün demiş ama 16 günde tabii ki bunun içinde pilini koruma modları var. Ben hiçbirisini asla açmam. Ben öyle şeylere inanmıyorum. Bence her zaman kötü durum senaryosu geçerlidir. GPS'i olmaması burada kendisini kurtarıyor. GPS çok pil yiyen bir şey. Bu durumda ben bundan 10 günlük bir ömür alabildim. Bu çok iyi bir değer. 16'nın tabii altında ama dediğim gibi hiçbir önlem açmadım. Always on display kullanmadım ama bütün sayımlar Kan basıncı, kan oksijeni hariç hepsi sürekli aktifti. Çünkü kan oksijeni açıkçası bana çok lazım olan bir veri değil. O yüzden onu ben kendim istediğim zaman kullanıyorum. Sürekli ölçmesine gerek yok. Çok uzun spor seansları kaydettim. Dolayısıyla ölçüm modlarını zorladım aslında. Hani aktivite modlarını bayağı kullandım. İşte o dedim ya, aktivite algılayınca bir dakikaya düşüyor ölçüm periyodu, özellikle nabızda. Genellikle bunda en çok zorladığım şey o oldu. Uyku takibi konusunda da başarılı olduğunu gördüm. Zaten hareketsizlikte uyarma gibi özellikleri de var. Hani kalk artık hareket et falan diyor. Bunları tabii ki bir sürü ayarı var. Bunları rahatsız etmemesini de sağlayabilirsiniz. Gece beni yanlışlıkla hiç uyandırmadı. Ya da gece bir aniden bunun ışığıyla böyle gözüme gelmedi. O konuda da iyi. Kolumda taşıdığım için ve hiçbir çıkarmadığım için rahat etmem önemliydi. Kolumda rahatsız etmedi. Hafif olması zaten bunun en büyük nedenlerinden biri. Ve bunu hiçbir yere çarpmadan 15 gün boyunca kullanabildim. Üzerinde de herhangi bir çizik oluşmadı. Bunun güzel taraflarından bir tanesi, eski modeller kullananlar bilirler. Bu böyle bir yuva içinde dururdu. Bunu böyle çıkmazdı kayışları. Kendisinin bir yuvası vardı. O yuvadan bunu çıkartıyordunuz ve birkaç çıkartmadan sonra temizlik için olabilir, işte kayış değiştirmek için olabilir. Birazcık gevşiyordu ve bazı arkadaşlarımız bunları kaybettiler. Mesela işte bir halı saha maçında kaybeden arkadaşımız vardı. Selam olsun ona. Fark etmemiş o esnada, fırlamış gitmiş, bir daha da bulamadı. Yenisini almak zorunda kaldı. Şimdi bunda artık öyle şeyler yok. Bunda kayışlar çok sıkı ve düğme, şurada arkasında iki tane düğme var. Onlara basınca çıkıyor. İşte bu sayede hem kayışları değiştirebiliyorsunuz uyumlu kayışla, hem de işte bu ayakkabıya monte edebilmek güzel. Kolye gibi takabilmek güzel. Bunlar enteresan çözümler. Bunlar rahatlıkla oluyor. Şık olduğunu da düşünüyorum. Siz tabii kendi fikrinizi yazın. Ve işte fiyatı da baktığım zaman 900 ila 1000 TL arasında. Şimdi saat ve saatimsiler 2000 liraları aşmış durumdalar. O yüzden hala bandın bir fiyat avantajı var. Tabii 3'leri 5'leri aldığımız zamanki fiyatları arıyoruz ama artık çok şey arıyoruz. O yüzden ona girmeyeceğim. 1000 liraya kadar bu ürünü bulabilirsiniz. Almalı mısınız ya da işte saat mi almalısınız? O birazcık kişisel tercihe giriyor. Mesela GPS'i üstünde olsun diyenler için uygun olmaz. Ya da ekranı büyük olsun, ben büyük ekran seviyorum diyenlere yine olmaz. Saati ben icabında takım elbisenin altında aksesuar olarak kullanıyorum diyenlere klasik saatleri öneririm. Bu daha sportif her zaman. Yani kayışını değiştirseniz de bu her zaman daha sportif. Ama saatle uyumak çok zor, onu söyleyeyim. Saatle test etmiş, kullanmış biri olarak. Duşa da girin, yatağa da girin, hiç fark etmiyor. Unutup gidiyorsunuz kolunuzda. Bunun kesinlikle o anlamda avantajı var. Yani siz öncelikle saat mi istiyorsunuz, bant mı istiyorsunuz, buna karar vereceksiniz. Eğer ki bant istiyorsanız yine piyasadaki en iyi çözümlerden bir tanesi. Yani o gelenek bozulmamış bu ürün çok gayet güzel bir ürün.
Yazılımı da çok iyi çalışıyor. Orada biliyorsunuz bir ara onun yazılımı da değişmişti. Ben açıkçası farklı bir yazılım kullanmıyorum. Hani Xiaomi ne kullanıyorsa, ne veriyorsa onu kullanıyorum. Ya da Huawei ne veriyorsa onu kullanıyorum. O yüzden farklı yazılımlarla deneyimim yok. Böyle bir şey hiç kullanmadıysanız, hiçbir fikriniz yoksa o zaman zaten banttan başlayın. Saat daha riskli olabilir sizin için. Bir de tabii gerçek akıllı saat, bir de yarım akıllılar var. İşte benim Huawei Watch Fit 2 gibi. Şimdi onlarda, yarım akıllılarda pil ömrü gayet iyiyken bir hafta sürüyor. Yani bu Mi Band bundan daha fazla götürüyor beni şu anda kıyasladığım zaman. Ama akıllı saatler yani 2-3 günde biten saat var. Dolayısıyla burada bir pil ömrü avantajı da var. Buna da karar vermeniz gerekiyor. Akıllı saatin çok akıllı olmasına hiçbir zaman ihtiyaç duymadım. Onu söyleyeyim. O yüzden kullanmıyorum kendimde. Temel fonksiyonlarını yerine getirsin, bana yetiyor. Herhangi bir uygulama çalıştırmak istemiyorum saatimde. Aradığınız şey bantsa, karar verdiyseniz Xiaomi'nin Smart Band 8'ini çok net bir şekilde önerebilirim. Beni takip etmek için aşağıdan ücretsiz olarak takip edebilirsiniz. Çana tıklayabilirsiniz ve destek olmak için katıldan katılabilir ya da YouTube'un teşekkür imkanlarını kullanabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.